Yaptığım bakımlar neticesinde 7 derece üfleyen klima beni tatmin etmişti. Ta ki şu videoyu görene kadar. 34 Fahrenheit aşağı yukarı 1 derece yapıyor. Klima sisteminde sadece kurutucu değişmediği için harekete geçmeye karar verdim. Sipariş verdiğim kurutucu geldiğinde sökmeden önce bir prova yaptım. Şase numaramdan kontrol edip doğru parça numarasını söylememize rağmen boru hattı denk gelmedi. Kurutucunun yenisini sipariş verdikten sonra evaporatör bağlantısını sökmeye yarayacak Quick Disconnect için bir aparat bastım. Bu arada sistemi açacağım için klima gazımı da toplattırdım. Normalde bu aparatı bağlantının arkasına biraz ittirdikten sonra yay geriliyor ve evaporatör bağlantısı çıkıyor. Ancak bizim araçların bu bağlantısı öyle ters bir yerde ki birkaç denemeden sonra sinirlenmemek elde değil. Bir saatten fazla süre boyunca bu aparatla çıkartmayı denesem de sonuç olumsuz oldu. Bu arada alüminyum olan Quick Disconnect aparatları da bizim sisteme uymuyor. Dolayısıyla sistemi birazcık değiştirip L şeklinde başka bir aparat bastım. Yeni aparatla bu sefer kesin çıkartırım diye yine işe koyuldum. Sonuç yine hüsran olduktan sonra zihni sinir projeler üretmeye başladım. Babamla birlikte icat ettiğimiz yeni aparatları denemeye başladım. 5. saatin sonlarına doğru görmediğim noktaya alüminyumu yerleştirmeye çalışırken elimde lıkır lıkır bir soğukluk hissetmeye başlayınca kurutucusunu deyip yapmaktan vazgeçtim. İşlemleri kaydederken yanlışlıkla selfiesini çeken babam kaç kez düştüğün değil kaç kez kalktığın önemlidir deyip beni gaza getirdi. Ancak hem bu gaz hem de 3D yazıcıdan bastırdığım yeni aparat sayesinde boruyu çıkartmayı başardım. Çalışma süresince evapın içine toz girmemesi için ağzını bantla kapadım. Daha sonra kurutucunun kelepçesini gevşettim. Kompresör tarafındaki bağlantı nispeten daha kolay. Sadece bir tane saplama tutuyor. Kurutucuyu sonunda dışarıya almayı başardım. Yeni kurutucunun provasını yaptıktan sonra yerine takmadan önce O-ringlerini yağlamak gerekiyor. Yağlama işlemi tamamladıktan sonra yerine takmaya hazır. Bu aşamada hortumu sadece yerine ittirerek çıt sesini duymanız yeterli. Güvenlik kelepçesini de takmayı unutmayın. Aracımızın servis kılavuzunda akümülatör yani kurutucu değiştiğinde 120 ml yağ eklenmesi gerektiği söylenmiş. Dolayısıyla 120 ml ultraviyole katkılı PAK 46 yağı eklemeye başlıyorum. Çalıştığım alanda LPG hortumlarını ittirip kalktırdığım için köpükle bir kaçak testi de yapıyorum. Her şey hazır görünüyor. Uzak doğu menşeili alçak basınç sensörümü de orijinal Mopar sensörle değiştiriyorum. Burada kurutucunun üstünde O-ring olmadığını sonradan fark ediyorum. Sıra uzun süre vakum yapmaya geldi. Aracı önce 15 dakikalık bir vakuma bırakıyorum. Vakum süresince çıkan buhar ve nemi görebilirsiniz. Sonra motoru durdurup bir kaçak testi yapıyorum. Vakumun 15 dakika boyunca sabit olduğunu gördüğümde kalan yarım saatlik vakum içinde motoru çalıştırıyorum. Vakum işlemi tamamlandıktan sonra sıra gaz vermeye geldi. Bağlantıların nasıl yapıldığı ve gaz kartuşunun nasıl delindiğini daha önceki videomda açıklamıştım. Burada yer vermiyorum. Çokça bilinen bir yanlışı da burada düzeltmek isterim. Alçak basınç hattından gaz verdiğimiz için gaz verdiğimiz kartuş mutlaka yukarıya bakmalı.
Eğer kartuş aşağıya bakarsa sisteme doğrudan likit basmış oluruz. Ben yaptım bir şey olmuyor diyenlere kulak asmayın. Klima kompresörü likit sıkıştıramaz. Bu da klima kompresörüne çok ciddi hasar vermesi demek. Klima gazı likit olarak ancak yüksek basınç hattından verilebilir. Ancak böyle bir kartuşta sakın böyle bir şey denemeyin. Çünkü 400 PSI'ları bulan basınç elinizdeki kartuşun patlamasına sebep olur. Bu sebeple bu sistemle gaz verirken yüksek basınç hattının mutlaka kapalı olduğundan emin olun. Gaz akışını biraz hızlandırmak için kartuşu saat 12-3 yönünde hareket ettirebilirsiniz. Bu şekilde dolum tabii ki likit doluma göre biraz daha yavaş olacaktır ama en sağlıklı yöntem bu. Dolum tamamlandıktan sonra göstergedeki basınçlar bu şekilde. 25-27 derece dış sıcaklıkta araç sabit dururken de gösterge bu dereceleri gösteriyor. Bence bu işi de layığıyla başardık. Yeni videolarda görüşürüz.